Öldü. Devlet bölge halkının yaralarını sarmak için acil yardım ödeneğini bölgeye gönderdi.
Hasar tespiti yapılan vatandaşlarımıza da kısmi ödemeleri başlatıyoruz. Yarından itibaren cumartesi günü Ziraat Bankası da bu amaçla açık olacak ve vatandaşlarımıza ilk ödemeleri yapacağız.
Ödemeler için devletin tüm kurumları teyakkuza geçti.
Tarım Orman Bakanlığımız sekiz buçuk milyon aktardı. Aynı şekilde Aile Bakanlığımız biraz önce de görüştük beş milyon ama bu bütçeyi de çok daha arttırabileceklerini söylediler. Aynı şekilde AFAD'ımız da bir beş milyon, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız da ilk etapta biraz önce söylediğim gibi ilk acil ihtiyaçlar için beş milyon, toplamda yirmi üç buçuk milyon e, kurumla, bakanlıklarımızdan, kurumlarımızdan para aktarılmaya e, başladı.
Bölgedeki yangınlarla da mücadele sürüyor.
Antalya şu an e, bu bölgede, Manavgat bölgesinde bir hocalar tarafında e, tüten odaklarımız var. Ayrıca bir de Gündoğdu'da sarp ve kayalık alanda devam eden bir yangın var. Etrafları çevrili olmadığı için kontrol altında demiyoruz.
Manavgat'ta kırk dereceyi bulan sıcaklığa düşük nemin eklenmesi çalışmaları zorlaştırıyor. Saatteki hızı seksen kilometreye kadar çıkan Poyraz'sa alevleri körüklüyor. Bölgede tüm imkanlar seferber edilmiş durumda.